Bugün Sözcü gazetesi ayrıntılı olarak vermiş. Yani para eridi gitti, maaşlar eridi gitti, fiyatlar uçuyor. Nasıl yaşayacağız? Bir de seçim sonrası herkes önlem bekliyor. Deli gibi alışveriş yapılıyor.
Hatırlarsan Ebru, ben aylar önce sıfırı silmiştim zaten. Yani artık hani en azından bahşiş verirken 20 lirayı uzatınca insan mahcup oluyor yani. Ta bu 3 ay önce de böyleydi. Yani bundan bir sene önce işte bahşiş verirken 10 lira falan veriyordunuz. Şimdi 10 lira gerçekten komik bir rakam.
Öyle.
Yani sıfır atılalı bir yıl falan oldu bu paradan sıfır atılalı. Yani 200 liranın 20 lira olması bayağı bir vakit geçti üstünden. Yani bunu görüyorsun zaten, yani gidip döviz bozdurduğunda zaten yani şeyi aldığın fiziki olarak para miktarı paranın değersizliğini gösteriyor.
Bir kahveyle gidiyor para.
Yani ben Bağdat'ta çalışırken savaştan sonra 100 dolar bozdururduk, saymazlardı. Çünkü en büyük para birimi 20, yani 20 dinardı. Daha büyük basamıyorlardı o zaman ambargo nedeniyle. 100 doların karşılığında bize verdikleri parayı tartıyla tartıp veriyorlardı. Yani poşetin içine koyuyorlardı, siyah poşetlerin, terazide tartıyorlardı. İşte belli bir kilosu varmış onun. O şekilde veriyorlardı. Yani sen şimdi gittin yani düşünsene, hani 1000 dolar alıyorsun, karşılığı ne kadar ediyor? 33 bin lira falan ediyor yaklaşık.
32 bin.
Yani 1000 doların,
Bozdururken düşüğe alıyorlar da sen dolar alırken yükseğe veriyorlar. Yine marjlar uçmuş gitmiş.
neyse yani sonuçta onun içinde bir tane yüzlük 200 destesi, değil mi?
Tabii.
20 bin ediyor.
Aynen. Şu kadarcık paraya şöyle bir para alıyor.
Bir tane de yüzlük 100 lira destesi.
Murat Baba Hoca'nın şeyini attım ben.
Yani sadece
Bak bir şey ama.
1000 dolara düşünün, aldığınız miktarı düşünün. 20 yani 30 31 bin olsun hadi. 31 bin lirayı 200'lükle alsan bir büyük deste, sonra bir tane de yüzlük destesi alırsın. Bayağı bir hacim ediyor yani. Hani bunların ya o kadar tuhaf ki ben ama böyle bir dönem hiç görmedim ben hayatım boyunca. Yani şimdi eskiden döviz yüksek olduğu için yurt dışında harcama yaptığında canın yanardı. Yani işte 1.4 euroya kahve aldığında mesela Almanya'da canın yanardı. Çünkü derdin ki ya işte 45 lira 47 lira falan, işte 47 liraya kahve mi olur derdin. Şimdi kahve burada 80 lira olduğu için 1.4 euroya alsan kahveyi Almanya'da sana pahalı gelmiyor. Bu tuhaf olan şey bu. Yani kur bu kadar yüksek olduğu halde, euro 34 lira olduğu halde sen Almanya'da 1.4 euroya kahve alıyorsun. Ama o fiyat senin buradaki şeyden, kahve fiyatından düşük oluyor. Neredeyse 3'te 2'si kadar oluyor. Yani bu insanın tabii tuhaf bir durum. Ben mesela hayatım boyunca 51 yaşındayım. Dış haberler muhabirliği yaptım. 120'den fazla ülkeyi gezdim. Dövizin Türkiye'de yüksek olduğu, kurların yüksek olduğu dönemlerde yurt dışında hep bu duyguyu yaşadım. Yani döviz yüksek olduğu için orada herhangi bir şey satın aldığımda bana aşırı derecede pahalı gelirdi.
Orada. Evet.
Ama şimdi yani inanın bana bakın, yani Avrupa'da bir ülkede bir öğrencinin maliyeti Ankara'da, İstanbul'daki öğrencinin maliyetinden daha düşük.
Aynen. Güzel anlattı.
Yani kira, eskiden bir tek kiralar fazla olurdu. Şimdi kiralar da yakaladı. Yani ben bizzat biliyorum, İstanbul'da bir öğrencinin kaldığı evin kirasıyla İngiltere'de bir öğrencinin kaldığı evin kirası aşağı yukarı aynı. Yani buradaki fahiş bir, Türkiye'de fahiş bir dönem yaşıyoruz. Bunun yani fiyat istikrarsızlığı dedikleri şey herhalde bu. Yani Mehmet Şimşek fiyat istikrarı kalmadı derken herhalde bunu kastediyor. Bir de Işın Hocama şunu demek istiyorum. Meclise dikkat çektiniz ama gerçekten meclisin maliyeti Cumhurbaşkanlığı sarayının maliyetinden çok çok daha düşük. Yani orada 600 milletvekili var, işte her birinin 3 danışmanı var, işte sekreter var, şu var, bu var falan. Yani baktığınız zaman 1800-2000 kişi falan milletvekillerinden kaynaklanıyor. Bir o kadar da meclisin personeli var. Yani taş çatlasa 2000-2500 kişi falan. Şimdi bir saraya gidin, saraydaki polis sayısı bir kere o meclisteki toplam personel sayısından fazla. Yani o Beştepe denilen kampüsün içine girdiğiniz anda görüyorsunuz zaten. Her şey o kadar devasa, her şey o kadar böyle ihtişamlı falan ki yani orada harcanan para gerçekten mecliste harcanan paradan çok çok daha fazla. Yani mecliste hiç olmazsa şöyle bir şey yaşanıyor. Yani adam Kars'tan milletvekili seçmiş, 10 kişi 15 kişi toplanıyor, geliyor derdini döküyor milletvekiline. Yani bir işleyiş var orada. İşte Uşak'tan milletvekili gelen, Uşak'ın köylüleri toplanıyorlar, geliyorlar, dertlerini anlatacak birini buluyorlar. Saraya kimse de giremiyor.
Yani biz gazeteciler yani zaten bizlere yasak, hani akreditasyon falan var da yani birileri gidecek şeye, saraya gidecek millet orada dertlerini anlatacak falan, böyle bir ihtimal yok yani. Dolayısıyla bence bu tasarruf yapılacaksa Millet Meclisi'nden değil de saraydan başlanması lazım. Yani bakın Okluk'ta saray var. Kim kullanıyor Allah aşkına? Yani orada duruyor. Dünyanın parası harcandı yenilenirken. Mobilyaları 3 defa değiştirildi. Kim kullanıyor? Kaç gün kullanılıyor? O kadar para harcanmış. İstanbul'da bir sürü saray kullanıma açıldı. Saraylardan saray beğen. Ahlat'ta bile saray yapıldı. Yani şimdi bunlar dururken hani ben biraz meclis, haklısınız 600 çok fazla. Ama zannedersem sizin döneminizde mi artmıştı bu milletvekili sayısı? 350'den 450'ye siz çıkardınız yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, daha sonra arttı ama yani yo ben
Hocama taş geldi.
Hayır, 600'e daha sonra arttı da.
Işın Hoca'ya taş geldi.
olsun gelsin.
600'e daha sonra çıktı ama 350'den 450'ye galiba sizin döneminizde çıktı. Öyle hatırlıyorum.
Olabilir. Hatırlamıyorum ben. <laughs> Ama yani yanlış bizim zamanımızda da yapılmış olsa yanlış yanlıştır.
Yanlış yanlıştır.
O anlamda ben sizin görüşlerinize katılıyorum. Yani doğru söylüyorsunuz. Okluk Koyu mesela rahmetli Özal 3-4 odalı bir iki katlı bir mekanda oturuyordu. Ve başka bir bina yoktu. Orada şimdi farklı evet, farklı şeyler var.
Ki o bile eleştiriliyordu.
Ben o detaya girmeyeyim. Yani sizin görüşlerinize katılıyorum.
<laughs>